Yozgat'ta Saadet Partisi İl Başkanlığı'na Mustafa Salman atandı. İl Başkanlığı'na atanan Salman gazetemize nezaket ziyaretinde bulundu. Saadet Partisi İl Başkanı Mustafa Salman, aslen Saraykentli olduğunu ancak Sorgun'da ikamet ettiğini söyledi.
Teşekkür ederim. Ee, ismim Mustafa Salman. Ee, Sorgun'da ikamet ediyorum. Saraykent'teyim kendim. Ee, bundan önce e, sekiz sene boyunca Sorgun'da Saadet Partisi'nin il, ilçe başkanıydım. Ee, bir üç hafta bir ay önce e, genel merkezimizin kararıyla, atama yoluyla il başkanı olarak e, karar kılındım burada. E, tabii Yozgat'ımızda inşallah hayırlı hizmetler yapmak için geldik buraya. E, tabii bizi bekleyen burada büyük işler var inşallah. Kısmet olursa tekrar Yozgat'ımızı bir e, milli görüş e, belediyeciliğine kavuşturmak istiyoruz Allah nasip ederse. E, en kısa zamanda da kongremizi yapacağız. Kısmet olursa muhtemelen bir sekizinci ay, dokuzuncu ayı bulur kongremiz.
Yani günü belli değil ama ayı belli.
Evet, ay da belli değil tam olarak da inşallah burada bir e, çalışmalarımız devam ediyor. E,
Bundan sonra nasıl bir çalışmalar yapacağız? Çalışmalarımız ne yönde olacak?
e, tabii buradaki yerel halkımızla buluşmak istiyoruz öncelikle. E, burada da tabii ilk ziyaretlerimizi sizlerden başladık ki bizim için en kıymetli olan basınımızdır. Burada e, özellikle bizim ulaşamadığımız haberlere siz ulaşıyorsunuz. Sizin buradaki bize katkılarınız büyük olacak inşallah. Başta sizinle, yerel basınımızla, Çamlık gazetemizle e, işbirliği yaparak başlayacağız işlerimize inşallah. E, tabii halkla da buluşacağız. Buradaki eksiklerimizi takipte olacağız. Belediyemizin eksiği olsun, gerek genel eksiklerimiz olsun, bunları e, burada tamamlamak için var olduğumuzu, e, bunu tabii ki bunun çalışmalarını yapacağız Allah nasip ederse.